Medipol Başakşehir'den 5 oyuncu var. Orta sert bir şekilde geldi. Bir kafa top ağlarda gol. Atama attı. Şok bir gol. Ülker Stadında ve Başakşehir 1-0 öne geçti. Maçtaki ilk yan top golle sonuçlandı. Ataman golü. Elia sokuluyor şimdi. Elia 3 oyuncuyla geldi Başakşehir içeriye. Napoleoni gol pozisyonu. Son anda Volkan Adebayor ve top dışarıda, korner. Müthiş bir fırsatı değerlendiremedi Başakşehir. Kaysara sağ kanatta iyi hareketlendi, topla buluştu, orta hazırlığı yaptı. Pasolu gol pozisyonu direkt ağlara. Adebayor 2-0. Başakşehir yine bir yan topla golü buluyor. Adebayor önce üst direk, sonra Volkan'a çarptı ve ağlarla buluştu. Dakika 33. Ataman golünden sonra Adebayor sahnede. Valbuena bir orta şansı daha arıyor. Sol ayağını aldı, soluna çekti. Şimdi o şansı buldu. Yaptı ortasını. Kaleci Volkan boşta kaldı. Vuruş ve top ağlarda gol. Fenerbahçe farkı 1'e indiriyor sevgili seyirciler. Dirar. Valbuena hazırladı. Volkan Babacan ancak çelebildi. Sol ayağıyla köşeye doğru etkili bir vuruş. Ve Fenerbahçe farkı 1'e indirdi. Edin Visca topla buluştu. Ceza alanına doğru sokuluyor. Kademe oluşmuştu. İyi açıyı buldu yine. Sol ayak vurdu. Volkan son anda. Ardından Luis Neto. Gole yaklaşıyor Başakşehir. Luis Neto, Şikirtel ikilisi savunmadan geldi. 6 oyuncu var. Uzak bölgeye doğru. Kafa vuruşu, kale alanı ve gol mü? Hayır. Offside. Offside. Bu arada hayır. Yardımcı hakem bayrağını kaldırmıştı. Golü verdim diyor Fırat Aydınus. Bir anlaşmazlık var şu anda. Kritik bir pozisyon. Evet, şu anda karar ne olacak diye bakıyorum.
Hocam bak doğru söyle. Tamam hocam, doğru söyledi ya. Dokunma yok hocam.
Evet, golü verdi. Fırat Aydınus golü verdi. Son dönemin en ilginç anlarından biri. 2-2 oldu durum sevgili seyirciler. Anında gol diyemediğimiz bir an, bakalım neler olmuş. Son topla oynandığı an. Top yön değiştiriyor. Orada bir müdahale Soldado'dan var mı yok mu? Burada Clichy son kez dokunuyor. Top yön değiştiriyor ve ağlarla buluşuyor. Serkan Ok önce bayrağını kaldırdı. Hep birlikte izledik. Fırat Aydınus gitti, görüştü ve sonrasında golü verdi.
Atıf'tan pas. Valbuena bu kez ceza alana yöneldi. Ters taraftan orta geldi. Kafa dışarıya gitti. Orta alanda bir boşluk yakaladı şimdi Medipol Başakşehir. Edin Visca sokuldu. Visca İsmail karşısında. Sol ayak vuracak. Vurdu. Volkan uzandı. Korner. Tekrar Kayısara. Ortada Mahmut'a pas bekliyor. Mahmut yerden ceza alanı, tehlike var. Şut pozisyonu doğabilir. Öyle de oldu. Falsolu dışarıya. Kerim Frei. Ceza alanı içi. Şener tehlike bölgesinin dışına doğru. Kafayla müdahale. İsmail'i yeniden çeviriyor. Emre'nin önünde kaldı. Emre. Kerim Frei. Kerim Frei sarıldı. İkinci rakibi ayakta kaldı. Şut pozisyonu sert vurdu ve gol oldu. Kerim Frei attı 90+3. Medipol Başakşehir öne geçiyor. 2-2 yakaladı Fenerbahçe ama Kerim Frei kendi hazırladı. 90+3'te durumu 3-2'ye getirdi. İki rakibinden kurtuldu, sağ ayak. Köşeye doğru Volkan yerinde kalabildi. Çok etkili noktaya gönderdi Kerim Frei. Ve Fenerbahçeli oyuncular da böyle yıkılıyor deyim yerindeyse. Atıf ve 90 dakika bitiyor. Ülker Stadı'nda tam 5 gol. 3'ü Medipol Başakşehir'den haftanın kritik maçlarından biriydi. Bir tarafta Abdullah Avcı'nın sevinci, diğer yanda Aykut Kocaman'ın üzüntüsü.